Ee, gerek Hazreti İsa gerekse Mehdi konusunda kıyamet öncesi yeryüzüne inip inmeyeceklerine dair birbiri ile çelişen rivayetler var. Bu hususta bizi aydınlatırsanız memnun oluruz demiş sevgili kardeşim. Aziz kardeşim, şunu söyleyeyim, Mehdi hidayete ermiş demektir. Hepiniz Mehdi'siniz. Siz geldiniz. Elhamdülillah. Dolayısıyla ne olur Mehdi'yi bekleyip de kaçık uçuk adamlara fırsat vermeyin. Piyasada e, delilere fırsat vermeyin. Milletin başına bela etmeyin. Beklemeyin. Sizsiniz o. Unutmayın. Maalesef en sahih hadis derlemelerine de girmiş olsa da Mehdi ve Mesih rivayetleri bize Mesihiyattan ve İsrailiyattan gelmiştir. Hiç tereddüdüm yok. Mesele üzerinde çok durmuş bir kardeşimiz. Mesele üzerinde yıllar yılı ter döken bir kardeşimiz. Hiç tereddüdüm yok. Bunun bizimle alakası yok. Efendimizle alakası yok. Böyle mühim bir mesele olacak da Kur'an bir kez değinmeyecek. Olur mu böyle bir şey? Olur mu böyle bir şey? Kur'an öyle meselelere değinecek ki hiç yani ya bu meseleye değinmese de olurdu diyeceğiniz ama böyle önemli bir meseleye hiç değinmeyecek. Hayır. Dolayısıyla e, bu mesele hele hele müminin akidesini hiç ilgilendirmez. Zan ile akide sabit olmaz. Akidede zan olmaz, zanda akide olmaz. Bu meseleyi taşıyan rivayetler zan ifade eder. Dolayısıyla bu tip e, yaklaşım bize ait değil. Yahudilerde bu nasıl çıkmış? Babil'de çıkmış. Adamları almışlar, milattan önce beşinci yüzyılda Babil'e sürmüşler. Babil sürgünü sırasında Yahudi toplumunu bir arada tutmak için hahamlar, bekleyin kurtarıcı gelecek demişler. Ve orada çıkmış mesele. İşte Hazreti İsa'ya sahte Mesih demelerinin sebebi o. Hazreti İsa gelmiş. Ne yapmışlar peki? İnanmamışlar. Ve Hazreti İsa'dan sonra da Hristiyanlar bunu sürdürmüşler. Hristiyanların bunu sürdürmeleri de Roma'da uğradıkları zulüm. Bekleyin bir kurtarıcı gelecek. Gelmiş de mesela miladi üçüncü yüzyılda Anadolu'dan çıkmış Hristiyanların bir Mesih'i var. Ama taşlayarak öldürmüşler. Dolayısıyla hala geliyor. Hala geliyor. Bana da geldi iki tane.
Birinde geldi, hocam dedi, baş başa görüşmek istiyorum dedi. Neyse tamam, çıkarmış arkadaşlar. Hocam dedi, size bir mesaj getirdim dedi. Kimden getirdin dedim. Allah'tan getirdim. Ne getirdin dedim. Benim Mehdi olduğumu açıklama görevini Allah size verdi dedi. Tabii Kayserili misin diye sormadım. Ya dedim, Mehdi olduğunu açıklamak istiyorsa ben kendi Mehdiliğimi açıklarım. Seninkini niye açıklayayım? Dedim bak Allah rızası için sana yardım edeyim. Masrafın bana ait. Seni çok tanıdığım ve sevdiğim bir hekime göndereyim dedi. Bozuldu, kabul etmedi, çekti, çarptı çıktı gitti. Efendim. Yani hakikaten zavallıydı. Hakikaten acınılasıydı. Ben yalan söylediğine inanmıyorum, onu söyleyeyim. Yalan söylemiyor. Şeytan parmağına takmış. Oynatıyor. Böyledir zaten bu işler. Yani yalan söylemiyor. Şeytan onun ağzından yalan söylüyor. Eğer siz şeytana fırsat verirseniz, yani cahilin sofusu şeytanın maskarası. Öyle olur. Ben neler gördüm ki bir görseniz. Allah geldi hocam diyor. E ne dedi dedim. Şunu, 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 şunu yap dedi. E sen ne yapacaksın? Yapacağım hocam. Peki Allah kitabında şunu, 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 şunu haram kıldığını söylüyor. Sen Allah'ın kitabıyla muamele edeceksin, rüyanla muamele edeceksin. Öyle ya hocam ne yapayım dedi. Dedim ki Allah değil senin rüyana gelen. Şeytan. Allah'ın sözü Allah'la çelişmez. Allah Kur'an'ında emrettiğini rüyada yalanlamaz. Dolayısıyla sen onun şeytan olduğuna bir inan. İnan ki yakanı bıraksın. Yoksa seni bir parmağına dolar, el aleme rezil eder, imanını da soyar alır. Allah etmesin.